Ne olur o yaşasın Allah'ım. Ben yüzünü bir daha görmesem de yaşadığını bileyim yeter bana. Şu göğün altında nefes aldığını bileyim yeter. Ne olur Allah'ım bağışla bize onu ne olur.
Ne olacağımı hiç bilmiyorum.
Ben söyleyeyim sana. Bir kere fıstık gibi bir kız olacaksın. İki, sınıf birincisi olduğuna göre çok başarılı olacaksın. Şahane bir mesleğin olacak. Üç, bir çocuğu kendine fena halde aşık edeceksin. Ama biraz büyümen lazım.
Kaç kere Fırat dedim. Kaç kere gözlerinde kaybolarak baktım ben sana. Kaç gün, kaç yıl, kaç saat, kaç asır sevdim seni. O yıldızlardan daha çok. Fırat. Gideyim ben şey yapayım. Şey yapayım ben gideyim. Şadiye de sinemadan çıkmıştır zaten.
Sen niye bu kadar korkuyorsun? Hı? Ya bak senin istemeyeceğin hiçbir şey olmayacak. Söz veriyorum sana.
Sensiz kalmak istemiyorum Fırat.
Narin Yılmaz, o kafandaki hırkayı aç bakalım. Herkes bilsin, benim bu dünyada hiç kimseden bir korkum yok. Şimdi bana hemen cevap ver. Benimle evlenir misin?
Bu telefonu çaldığına inanamıyorum gerçekten. O kadar uzun süre çalmasını bekledim ki. Bazı geceler şarja takıp sabaha kadar başında beklerdim. Seni çok özlediğim zamanlarda.
Arayamazdım. Dün gece sana bunu anlatmak istedim. O gece neden peşinden gelmediğimi ayrı düştüğümüzü.
Şimdi anlat.
Sonra.
Hayır. Fırat şimdi anlat. Fırat.
Şu an seni öpmek istiyorum.
Hayır. Hemen anlat. Geri gel lütfen. Geri gel ne olur. Tanrım onu bize bağışla. Fırat lütfen geri gel. Öldü mü?
Yok canım. Allah Allah. Allah korusun. İyi şimdi. Odaya aldılar, uyuyor. Irmak geldi dün gece, yanındaydı. Silahtar Bey iyi. Herkes gece buradaydı. Fakat tabii perişan oldu herkes.
Belli oldu mu Fırat'ın neyi varmış?
Yok. Stres, yorgunluk, bitkin düşmüş gibi abuk subuk şeyler söyledi doktor. Anlamadık biz de yani. Ayrıntılı tetkikler yapılacakmış. Bakalım sonuçlar gelince göreceğiz. Sermet sabaha kadar ortalığı yıktı. Kaç posta sakinleştirici vurdular ben bile hatırlamıyorum yani. Hala bağırıyor aşağıda. Irmak birkaç gündür bu Fırat'ın bir mide ağrısı varmış. Korkunçmuş, kötü oluyormuş filan. Onu anlattı doktora. Doktor baktı midesine bir şey bulamadı. Sermet'in yanında da bir kere olmuş. Düşmüş bayılmış çocuk. Fenalaşmış.
Öldürücü bir virüs kapmış olabilir mi bir yerden acaba?
Bu hafta çünkü şeye gitti ya, Afrika'ya ava gitti, oradan kapmıştır. Ay Allah aşkına Narin ya, bir de sana dil dökmeyeyim. Saçma saçma konuşma. Adam gidiyor bankaya, geliyor eve, başka bir şey yapmıyor. Nerede kapacak öldürücü virüsü? Bütün gece Sermet'le uğraştım zaten. Çok yorgunum. Dur. Dur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.